Değerli hemşerilerimiz, yaz ayının gelmesi sebebiyle Kozlu ilçemizde Kozlu sahil yolunda çok büyük sorunlar oluşuyor, trafik sorunlarımız. E, biliyorsunuz ki yaz aylarında Kozlu sahil yolunu vatandaşlarımız tarafından çok tercih ediliyor. Bu nedenden kaynaklı hem trafik yoğunluğumuz hem de vatandaşlarımız maalesef e, yaya üst geçitleri kullanmadığı için yaya geçitlerini kullanmaya, orta refüjleri kullanmaya çalışıyorlar. Bu sebeple trafik kazaları çok fazla oluyor. Karayollarımız ivedilikle e, polis evi mevkiinde bir tane üst geçit yapılması, hız sınırımız altmış olduğu halde maalesef sürücülerimiz bu altmış hız sınırını aşıp hızlı bir şekilde araçlarını kullanmasından kaynaklı trafik kazalarının oluşmasından kaynaklı E D S sisteminin kurulması ve tabii ki üst geçitlerin e, Kozlu sahilinden, ışık yani Kozlu ışıklardan polis evine kadar olacak kısmın üst yolun tamamının orta refüjlerin yayaya geçişlerinin engellenmesi sağlanmalı ki vatandaşlarımız üst geçitleri kullanmaya teşvik edilmeli. Karayollarına çağrımızdır ki hızlı bir şekilde daha fazla can kaybımız olmadan, trafik kazalarımız olmadan çözümün olmasını istiyoruz ve takipçisi olacağız bu olayın.
Buradan iktidar yetkililerine, iktidar milletvekillerine seslenmek istiyoruz. Kozlu yolunda artık daha fazla can kaybına tahammülümüz yok. Bu trafik sıkışıklığını aşmak için, bu sorunu çözmek için derhal sizleri göreve davet ediyoruz. A V M bölgesinde bir battı çıktı uygulamasının doğru olacağını düşünüyoruz. Yine buradan Ereğli istikametine devam etmekte olan araçlar için bir Kozlu'nun girişinde, ışıklar bölgesinde bir viyadük veyahut da yine bir battı çıktının doğru olacağını düşünüyoruz. Araçlar buradan Ereğli'ye hiç ışıkta beklemeden geçmeli veya Ereğli İstanbul bölgesinden gelen araçlar da Zonguldak'a ışıklarda beklemeden ulaşmak zorundalar. Demin Ereğli'den geldik. Çok büyük bir trafik yoğunluğu var. Yine aynı şekilde Zonguldak'tan Ereğli'ye giderken çok büyük bir trafik yoğunluğu var. Lütfen bunu bir an evvel çözün. Zonguldak'ın sorunlarıyla dertlenin. Zonguldak'ın sorunlarını çözmenizi, trafik sorunlarını çözmenizi sizden talep ediyoruz. Bu yolda motosikletler, araçlar çok hızlı bir şekilde seyrediyor. Günün yirmi dört saati burada radar uygulaması yapılamayacağı için E D S sisteminin burada doğru olacağını, doğru bir model olacağını öngörüyoruz ve tavsiye ediyoruz. Karayolları yetkililerinin ve gerekli önlemleri alması gerekenlerin bir an evvel bu önlemleri almasını halkımız adına talep ediyoruz.
Anında kaza oluyordu.
Ya.